Firavun'un rüyasıyla başladı her şey. Rüyasında, İsrailoğullarından doğacak bir erkek çocuğun saltanatını yıkacağını gördü. Bu yüzden doğan her erkek bebeğin öldürülmesini emretti. Tam da o dönemde Hazreti Musa dünyaya geldi. Annesi çok korkuyordu ama Allah ona ilham etti, onu emzir, korkma, üzülme. Biz onu sana geri vereceğiz. Musa'yı küçük bir sandığa koydu ve Nil Nehri'ne bıraktı. Sandık, doğrudan Firavun'un sarayına kadar sürüklendi. Firavun'un hanımı Asiye, bu masum bebeğe merhamet etti ve onun yaşaması için yalvardı. Ve Allah'ın takdiriyle Musa, düşmanının evinde büyümeye başladı. Yıllar geçti, Musa genç bir delikanlı oldu. Bir gün, kavminden biriyle kavga eden bir Mısırlıyı ayırmak isterken istemeden onun ölümüne sebep oldu. Bu olay duyulunca, Firavun onu öldürmek istedi. Musa, Mısır'ı terk etti. Uzun süren yolculuğun sonunda Medyen'e vardı. Burada bir kuyuda iki kız çobanla karşılaştı. Onlara yardım etti. Bu kızlar Hz. Şuayb'ın kızlarıydı. Şuayb, Musa'yı tanıyınca ona evini açtı, kızlarından biriyle evlendirdi. Musa, yıllarca Medyen'de yaşadı. Bir gün ailesiyle Mısır'a dönerken Tur Dağı'nda bir ateş gördü. Oraya yöneldiğinde, bir ses işitti: Ey Musa! Ben senin Rabbinim. Allah ona peygamberlik verdi. Asa mucizesini gösterdi. Asa yere bırakılınca yılana dönüştü. Elini koynuna koyduğunda ışık gibi parladı. Ve Allah ona şöyle dedi: Firavun'a git. Ona hakkı söyle. Musa önce korktu. Rabbim, kalbimi genişlet, işimi kolaylaştır, dedi. Allah onun duasını kabul etti ve kardeşi Harun'u da ona yardımcı kıldı. Musa, Firavun'un karşısına çıktı. Tek başına, büyük bir gücün karşısındaydı. İsrailoğullarını serbest bırak, dedi. Firavun ona inanmadı. Musa asasını yere attı, asa yılan oldu. Elini çıkardı, ışık saçtı. Firavun büyücülerini çağırdı. Onlar da iplerini yere attı, yılan gibi göründü. Musa korktu ama Allah şöyle dedi: Korkma, üstün olan sensin. Musa asasını attı, hepsini yuttu. Büyücüler hemen secdeye kapandı. Biz Musa'nın Rabbine iman ettik, dediler. Firavun öfkelendi ama çaresizdi. Firavun, Musa ve kavmine baskı yapmaya devam etti. Allah, Mısır halkını çekirgeyle, kanla, kurbağalarla uyardı. Ama Firavun yine sözünden döndü. En sonunda Allah, Musa'ya kavmini alıp gece yola çıkmasını emretti. Sabah olunca Firavun ordusuyla peşlerine düştü. Musa ve kavmi, Kızıldeniz'e ulaştığında önleri deniz, arkaları orduydu. Kavmi korkuyla, yetişecekler, dedi. Musa ise şöyle dedi: Hayır. Rabbim benimle beraberdir. Bana yol gösterecektir. Allah buyurdu, asanı denize vur. Musa vurdu ve deniz ikiye yarıldı. İsrailoğulları geçip kurtuldu. Firavun ve ordusu denize girdiğinde sular tekrar kapandı. Firavun boğulurken iman etti ama artık çok geçti. Musa, halkıyla beraber çöle çıktı. Yıllarca onları eğitmeye çalıştı. Allah'tan emir levhalarını almak için Tur Dağı'na çıktığında, kavmi onun yokluğunda altından bir buzağı yapıp tapmaya başladı.
Musa döndüğünde çok öfkelendi ama Allah'a dua etti, kavmi tövbe etti ve Allah onları affetti. Musa yıllarca halkına yol gösterdi, sabretti, dua etti, öğretti. Ve bir gün, Rabbi ona kavuşması için ruhunu aldı. Hazreti Musa'nın kıssası, korkuya karşı cesaretin, zulme karşı hakkın, çaresizlik karşısında Allah'a güvenmenin en büyük örneklerinden biridir. Bugün bizler de kendi firavunlarımızla karşı karşıyayız, korkularımız, tutkularımız, kibirlerimiz. Ama Musa gibi inanırsak, Allah bizim için denizleri bile yarar. Korktuğunda, çaresiz kaldığında, haksızlıkla karşılaştığında. Hatırla, Rabbim benimle beraberdir. Unutma, Allah'a güvenen bir kul için, en zor görünen yollar bile açılır. Yeni kıssalarda, yeni ilhamlarda görüşmek üzere. Abone olmayı, paylaşmayı ve dua etmeyi unutma.